Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır yoktum. Video çekmeyi ve sizleri çok özledim. Bugün de çok güzel bir bebek açacağım. Barbie Extra açacağım. İkinci en sevdiğim Barbie Extra bu. Birincisi kanalımda var, bakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki yeni yıla girdik. Umarım yeni yılınız çok güzel geçiyordur. Benim çok güzel geçiyor. Ben yılbaşında çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve yılbaşında hediye olarak ailem bana yılbaşı Barbie'si ve öğretmen Barbie aldılar. Çok güzel. Onları da bir ara gösteririm. Açtım ama tanıtım gibi öyle gösteririm. Yılbaşı Barbie'si bu yılki çok güzeldi bence. Ben esmer olanını aldım farklılık olsun diye. Kamera kalitesi birazcık kötü olabilir. Kusura bakmayın. Her Barbie Extra'nın yanında böyle sticker'ı oluyor. Bunda da donat şeklinde bir sticker yapmışlar. Bu çıkabiliyor arkadaşlar. İçinde böyle sim var. Bu böyle sallanıyor. Ve her Barbie Extra'nın kendi evcil hayvanı oluyor. Bunda da var. Böyle tatlı bir ayıcık yapmışlar. Çantası, radyosu, elinde de dondurması falan çıkıyor. Bir de gözlüğü var arkadaşlar, siyah. Bir de arkadaşlar dekor olsun diye yeni aldım. Şu ışıklı led flamingoyu koydum. Böyle küçük tatlı ama çok parlama yapıyor. O yüzden bunu şimdi kapatacağım. Ay çok heyecanlıyım. Artık Barbie'yi çok açmak istiyorum. O yüzden hadi açalım. Evet arkadaşlar, tam çekim yapacağım yere gelmiş kedim yatmış. Şöyle mi yapayım? Evet arkadaşlar, dış ambalajı zor açılıyor, bilginiz olsun. O yüzden durdurup açtım zaten. Neden bu kadar zor yapmışlar anlayamadım. Şimdi artık bebeğimizin kurtarabiliriz. Şu donatlı şeyi çıkarttım. Kedim de yanda gördüğünüz gibi. Yüzü çok güzel bebeğim ve farklı. Normal Barbie yüzü yok fark ettiyseniz. Biraz koyu tenli, bronz gibi ve yeşil gözlü arkadaşlar. Hatta farı da var ama gözükmüyor. Biraz dediğim gibi görüntü kalitesi kötü olabilir. Saçını kesmemeye dikkat ediyorum. Bir de şurada var. Ben bu Barbie ekstralara gerçekten bayılıyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimizi çıkarmak üzereyim.
Ve evet arkadaşlar, bebeğimizi çıkarttım. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Saçları böyle tost model. Aa, çok güzelmiş ceketi gerçekten. Ayakkabıları böyle tozluk yapmışlar pembe. Ayakkabıları çıkaralım. Arkadaşlar bu arada ayakkabıyla tozluk bir bütün, yani çıkmıyormuş. Böyle de güzel bence, daha farklı oldu. Tozluğu gerçek yani kumaştan falan yapsalarmış. Ama böyle de güzel. Biliyorsunuz sonsuz harekete benzer eklem oluyor Barbie Ekstralarda. Bu şekilde dondurması var. Ama ceketinin arkası arkadaşlar böyle. Yani böyle devam etmiyor. Bir ceketini çıkarıp bakalım. Üstüne böyle bir bluz var. Şu bel çantası var. Üzerinde patates kızartması resmi var. Aa, ceketin de eteğinin şurasına bağlamışlar. Hemen onu da çıkaralım. Bence böyle de çok güzel. Benim de böyle tozluğum var bu arada. Ben de tozluk çok severim. Böyle ceketi arkadaşlar. İçi bu şekilde. Arkası da böyle. Bence ceketsiz de gayet güzel. Kolyelerini şöyle göstereyim. Kalpli bir kolyesi ve böyle bir kolyesi var. Yüzü gerçekten çok hoşuma gitti. Saçları da upuzun. Ama saçlarını açmam arkadaşlar büyük ihtimalle. Çünkü böyle ikili çok tatlı yani, hoşuma gitti. Eteği de çok tatlı ya. Şimdi diğer eşyalarını çıkaralım. Diğer eşyaları da burada arkadaşlar. Böyle hafif şeffaf gibi mor güzel bir çantası var. Böyle kolundan geçirebilir. Bu şekilde böyle mavi bir radyosu var. Yılbaşı Barbie'sinin standını koydum. Tam olmadı ama artık durduğu kadar diyelim. Şimdi hayvanını çıkartıyorum. Ay, hayvanı çok tatlış bir ayıcık. Şöyle donatlı bir kulaklığı var. Galiba donatı çok seviyor bu ayıcık. Patenleri var, iki farklı renk. Şöyle bir dondurması var. Mavi. Tam olmuyor eline ama böyle elinde tutuyormuş gibi. Radyosu, ayıcığı, çantası. Bu ayıcığın dondurması. Bu da kızımızın dondurması. Ya gözlük kaldı. Onu da hemen çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar videonun sonunu çekmiştim ama bulamadım. Galiba yanlışlıkla sildim. Anlamadım. O yüzden tekrar çekiyorum. Gözlüğü bu şekilde arkadaşlar çıkardım. Hemen takayım gözüne.
Böyle. Oldukça havalı bence. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir sürü yeni video çektim. Onlar da gelecek. Ara tatile girdiğimiz için artık bir sürü video çekebilirim. Bir süre ara vermiştim. Ve videonun diğer kısımlarını annemin telefonundan çektim. Çünkü kendi telefonumda sıkıntı vardı. Ama artık kendi telefonumdan rahatça çekebilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.